Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok güzel bir Ramazanlık tarif hazırladım. Portakal ve limonu buzlukta donduruyoruz. Daha sonra da harika bir limonata yapıyoruz. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Bu tarifte dilediğiniz kadar limon ve portakal kullanabilirsiniz. O yüzden adet veya kilogram belirtmiyorum. Limon ve portakalı bol suda güzelce yıkadım ve hazırladım. İlk olarak limonlarımı doğruyorum. Uç kısımlarını kestikten sonra ince ince doğramaya devam ediyorum. Dilerseniz bu tariften bolca yaparak buzluğunuzda her zaman bulundurabilirsiniz. Özellikle Ramazan'da ve yaz aylarında bu tarifimi sıkça yapıyorum. Hem çok kolay, hem çok lezzetli, hem de kesinlikle acı bir tat olmuyor. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Limonlarımı gördüğünüz gibi ince ince doğradım ve bunu genişçe bir tepsiye alıyorum. Kalan limonları da doğrayarak üzerine ekliyorum. Daha sonra aynı şekilde portakallarımı doğramaya başlıyorum. Uç kısımlarını kestikten sonra ince ince doğramaya devam ediyorum. Tamamını doğrayıp hazırladıktan sonra buzluk poşetlerine koyacağım ve buzlukta bekleteceğim. Buzlukta donduktan sonra sizlere harika bir limonata yapacağım. Portakalların da tamamını doğradım ve tepsiye koydum.
Şimdi gördüğünüz gibi doğradığım limon ve portakalları buzluk poşetine dolduruyorum. Tamamını hazırlayıp buzluğa koyduktan sonra iki saat boyunca buzlukta bekleteceğim. Daha sonra bir poşeti buzluktan çıkartarak sizlere limonatayı yapacağım. Kalan poşetleri aylarca buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Dilediğiniz zaman buzluktan çıkartarak limonatayı yapıp afiyetle tüketebilirsiniz. Bir poşetten toplamda iki litre limonata elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi limon ve portakalları poşete koyduktan sonra ağzını sıkıca bağlıyorum. Kalan limon ve portakalları da poşetlere koyarak bağlama işlemine devam ediyorum. Ben toplamda on bir poşet elde ettim. Doğradığım limon ve portakalın tamamını poşetlere koyarak ağzını sıkıca bağladım. Şimdi tamamını tepsiye koyarak buzluğa kaldırıyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi bu tarifi yaptıktan sonra buzlukta aylarca muhafaza edebilirsiniz. Tadında herhangi bir değişiklik ve bozulma kesinlikle olmuyor. iki saatin sonunda donan limon ve portakalı buzluktan çıkartıyorum ve bir on dakika oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Oda sıcaklığında biraz çözüldüler. Hemen bunu rondoya alıyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı toz şeker ve yarım su bardağı su ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Şeker ve suyu da rondoya koyduktan sonra püre haline getiriyorum.
Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Görür görmez hemen yorumlarınıza dönüş sağlayacağım. Gördüğünüz gibi püre haline getirdim. Şimdi bu karışımı genişçe bir kaseye aktarıyorum. Daha sonra iki litre suyu da içerisine ekliyorum. Suyun tamamını ekledikten sonra yaklaşık yarım saat boyunca bekletiyorum. Tabi bu süre zarfında arada bir çırpıyorum ki içerisindeki şeker güzelce erisin. Suyun tamamını ekledim, güzelce çırpıyorum. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir tarif. Zaten sevmediğim ve tadına güvenmediğim hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. O yüzden tüm tariflerimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Limonatamı yarım saat boyunca beklettim. Tabi bu süre zarfında arada bir çırptım. İçerisindeki şekeri tamamen erittim ve şimdi süzerek ayrı bir kaseye aktarıyorum. Videomun başında da belirttiğim gibi bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Çünkü kesinlikle acı bir tat olmuyor. Limonatayı süzgeçten geçiriyorum ve gördüğünüz gibi tortusu kaldı. Spatula yardımıyla iyice ezerek özünü çıkartıyorum. Kalan limonatayı da aynı şekilde hazırlıyorum. Daha sonra sunuma geçeceğim.
Rengi, kokusu ve lezzeti gerçekten çok güzel bir tarif. Hemen limonatayı bardaklara koyuyorum ve sunuma geçiyorum. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.